Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Karataş, matematik öğretmeni. Bugün sizlere aritmetik dizilerden bahsedeceğim. Diziler bu aralar fazla tutmuyor ama Ö S Y M soruyor. Ee, geçen sene arkadaşlar limit, süreklilik, türev, integral sorulmadığı için dizilerden ve logaritmadan üçer soru soruldu. Diziler bizim için önemli. Zaten aritmetik dizi, geometrik dizi sıklıkla soruluyor. Sorularımızda da göreceğiz. Evet, aritmetik dizi nedir arkadaşlar? Ardışık her iki terimi arasındaki fark sabit ise böyle dizilere aritmetik dizi denir. Aritmetik dizide arkadaşlar sayılar ard arda gelir, artış miktarları sabit olur. Üçer üçer artabilir ya da azalabilir. Beşer beşer artabilir ya da azalabilir. Bakalım aritmetik dizide arkadaşlar genel terimi nasıl bulacağız? Ö S Y M genellikle ortak farkı D olarak kullanıyor ama e, ileride geometrik diziden de bahsedeceğiz. Orada da ortak çarpan var, ona da R diyeceğiz. Bazen ortak farkı R olarak da sorabiliyor arkadaşlar. Şimdi ortak fark D ise biz bu aritmetik dizinin genel terimini nasıl buluruz? Birinci terimi arkadaşlar A bir olsun. A bir eşittir A bir. İkinci terim A iki neye eşit olur? A bir artı D. D kadar arttırdık. Üçüncü terim ne olur? A üç eşittir A bir artı A ikiye D ekledik iki D. Bu şekilde gidiyoruz. A N eşittir A bir artı kaç D olur? Bu üç iken bu iki, bu iki iken bu bir. O zaman bir eksi olacak. N eksi bir çarpı D. Buraya bir daha yazıyorum. A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı D şeklinde olur aritmetik diziler. D nedir arkadaşlar? Ortak farktır. Örneğimiz şöyle, ilk örneğimiz A N aritmetik dizi A bir iki D üç ise A on beş nedir? D burada nedir arkadaşlar? Ortak farktır. O zaman A on beş eşittir A bir artı on dört çarpı D olacak. N eksi bir çarpı D. A on beş eşittir. A birimiz neydi? iki idi. on dört çarpı D'miz neydi? üçtü. on dört çarpı üç kırk iki olur. iki topladık. kırk dört olur. Şöyle de sorulabilir arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi aritmetik dizi belirtir ya da belirtmez? İşte A N eşittir N kare. B N eşittir üç N artı iki. C N eşittir bir bölü N. D N eşittir iki üzeri N. İşte bu dizilerden hangileri aritmetik dizi belirtir? İşte A N eşittir. Aritmetik dizi nasıldı? A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı D. A birimiz sabit sayı, D'miz sabit sayı. O zaman D ile çarptığımız zaman n'li ifade hangisi arkadaşlar? B N eşittir üç N artı iki şeklindeki ifade aritmetik dizi belirtir. Buna da ileride geometrik dizi diyeceğiz. Devam ediyoruz. A N aritmetik dizi A üç eşittir on, A on beş eşittir elli sekiz ise A sekiz kaçtır? Şimdi bunu iki bilinmeyenli iki tane denklem yazarak çözebiliriz. Ne yapalım arkadaşlar? A üç eşittir A üç eşittir A bir artı iki D, o da eşittir on. A on beş eşittir A bir artı on dört çarpı D, o da eşittir elli sekiz. Taraf tarafa çıkarma yapalım. Yukarıdakini eksiyle çarpıp toplayalım. A birler gider, on iki D kalır burada arkadaşlar. elli sekiz on çıkarsa kırk sekiz. D eşittir kaç çıktı buradan? D eşittir dört olur. D yerine dört yazdım. A bir ne bulunur? iki bulunur arkadaşlar. A bir eşittir iki. O zaman A sekiz eşittir ne olacak? A sekiz eşittir A bir artı yedi çarpı D. A biri kaç bulduk? iki bulduk. yedi çarpı D'yi de dört bulduk. yirmi sekiz, iki daha otuz bulunur arkadaşlar. Notumuz var arkadaşlar. Ortak farkı nasıl hesaplayabiliriz? A K ile A L'nin farkını K eksi L'ye bölersek ortak farkı buluruz. Yani A beş ile A on var. O zaman A on eksi A beş bölü on eksi beş bize neyi verir? Ortak farkı verir. Bunu karşıya çarpı olarak atarsak, A L'yi de atarsak A K eşittir A L artı K eksi L çarpı D. Yani indis diyoruz biz bunlara. İndisler farkı kadar e, ortak çarpanı, ortak farkı ekleyeceğiz. Mesela A yedi eşittir A üç artı yedi ile üç arasında dört var. dört çarpı D olacak. İşte A yirmi ne eşittir? A işte sekiz türünden yazalım. yirmiden sekiz çıkarsak on iki. on iki çarpı D şeklinde yazabiliriz arkadaşlar.
Örneğimiz şöyle. A N aritmetik dizi A bir, A üç, A beş, A yedi bölü iki çarpı A dört toplamının oranı ne olur? Şimdi A biri A bir türünden yazdık. A bir, A üçü A bir artı iki D, A beşi A bir artı dört D, A yediyi de A bir artı altı D diye yazdık. Aşağıya da iki çarpı A dördü A bir artı kaç D arkadaşlar? üç D. Düzenliyorum. Bu tarafa yazacağım. A bir, bir, iki, üç, dört. dört çarpı A birimiz var. Artı iki D altı, altı da burada on iki D bölü aşağısı iki A bir artı altı D. Paranteze aldığımız zaman arkadaşlar iki, altı, dört, on iki. Bu oran ne olur arkadaşlar? iki olur. Notumuz var arkadaşlar. Aritmetik dizide bir terim kendisinden eşit uzaklıkta bulunan terimlerin aritmetik ortalamasına eşittir. Örneğin A N aritmetik dizi A beş kendisinden eşit uzaklıkta ne var? A dört ile A altı var. Bunun aritmetik ortalamasına eşittir. Yetiyor mu? Yetmiyor. Başka bir şey yazabiliriz. iki önce ne vardır arkadaşlar? A üç vardır. iki sonra ne vardır? A yedi bölü iki. Bu şekilde de yazabiliriz. Dikkat ederseniz bu beştir. Bu indisleri toplayıp ikiye böldüğün zaman o da beş olacak. Örneğimiz var. A N aritmetik dizi A üç, A beş, A yedi, A dokuz toplamı otuz altı ise A altı kaça eşittir arkadaşlar? Bunu ispatlayarak da bulabiliriz ama özelliği kullanalım. A altıyı nasıl yazabiliriz arkadaşlar? A altıyı kendisinden üç önce ne var? A üç. üç sonra ne var? A dokuz bölü iki. Yani şunla şunun toplamının yarısı. Ya da A altı neye eşittir? Kendinden bir önce A beş var, bir sonra A yedi var. Bölü iki yazabiliriz. Yani şunların toplamı şeklinde de yazabiliriz. O zaman A üç ile A dokuz iki tane A bir'dir. Şöyle yazıyorum. iki çarpı A bir'dir. Burası da iki çarpı A bir'dir. Topladığımız zaman dört çarpı, pardon şurası altı olacak. iki tane A altı. Burası da iki tane A altı. dört çarpı A altı eşittir otuz altıdan A altı neye eşittir? dokuza eşittir arkadaşlar.
iki x artı bir, üç x artı iki, beş x eksi bir. Aritmetik dizinin ardışık üç terimi ise x nedir? Buna benzer soru yıllar önce Ö S Y M tarafından soruldu arkadaşlar. Şimdi ortadaki terim kendinden bir önce bir sonrasının aritmetik ortalamasına eşittir. Yani üç x artı iki neye eşittir? iki x artı bir artı beş x eksi bir bölü iki eşittir. Karşı çarpı olarak attık. altı x artı dört eşittir. Bunu topladık. yedi x. X kaç çıkar buradan arkadaşlar? dört çıkar. İstersek terimleri bulabiliriz. Yine Ö S Y M'nin sorduğu soruya benzer bir soru. beş ile seksen beş sayıları arasına otuz dokuz sayı yerleştiriliyor. kırk bir terimden oluşan aritmetik dizinin ortak farkı kaçtır? Yani biz otuz dokuz tane terim yerleştirdik. iki tane terim de burada var. Bunlarla beraber bir aritmetik dizi oluşuyor. Buna göre bu aritmetik dizinin ortak farkı kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. beş, seksen beş. Biz buraya kaç tane terim yerleştirdik? otuz dokuz. E buraya kaç terim oluştu? kırk bir terim. Şu ne olur arkadaşlar? A bir olur. Burası A kırk bir olur. Ortak farkı biz nasıl hesaplıyorduk? A kırk bir eksi A bir bölü kırk bir eksi bir şeklinde hesaplayabiliriz. A kırk bir nedir? seksen beş eksi A bir nedir? beş bölü kırk bir eksi bir kırk eşittir D. Buradan D kaç çıkar arkadaşlar? seksen bölü kırktan iki bulunur arkadaşlar. Biraz da toplam sembolünden bahsedeceğim arkadaşlar. Size eskiden toplam sembolü detaylı bir şekilde işlenirdi. Çarpım sembolü vardı, o da detaylı işlenirdi. Artık şimdi sadece ne olduğunu bileceğiz. Toplam sembolü normalde yok ama Ö S Y M bazen kullanıyor. Toplamı belirtmek için A bir, A iki, A üç, A K toplamını biz sigma işareti toplam sembolü n eşittir birden k'ya kadar A N şeklinde yazabiliriz. Buraya alt indis diyoruz. Buraya üst indis diyoruz. Bu da değişkenimiz. Yani bu anlamı şudur. N yerine bir yaz. N yerine iki yaz topla. N yerine üç yaz topla. N yerine dört yaz topla. Kaça kadar gidersek. Örneğin şöyle yazalım. İşte n eşittir birden yüze kadar ne yazalım? N kare. Bu toplam neye eşit olur arkadaşlar? N yerine bir yazarsak birin karesidir. iki yazarsak ikinin karesi toplam, üç yazarsak üçün karesi, en son yüz yazdık yüzün karesi. Bu toplam formüllerinden bazılarını vereceğim arkadaşlar.
İşte K eşittir birden n'e kadar K. K yerine bir yazdık. K yerine iki yazdık. K yerine üç yazdık. En son K yerine n yazdık. Bu neye eşittir? N çarpı n artı bir bölü ikiye eşittir. Bunun ispatını arkadaşlar dokuzuncu sınıf sayılar videosu ya da sayılar videosu çektim. Orada ispatını yaptım arkadaşlar. bir, üç, beş tek sayıların toplamı iki n eksi bire kadar giderse bu toplam da n kare eşittir. bir, r, r kare, r üzeri n eksi bir, r üzeri n eksi bir bölü r eksi bire eşittir. Burada arkadaşlar geometrik dizilerde toplamda kullanacağız bunu. Belki bu toplam da karşımıza çıkabilir. K eşittir birden n'e kadar k kare, birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, n'in karesi n eşittir? N çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altı şeklinde hesaplanabilir. Gelelim ardışık e, dizide, aritmetik dizi olacak burası arkadaşlar. Aritmetik dizide ilk n terimin toplamı, yani S N eşittir A bir, A iki, A n'e kadar sayıların toplamı. Kısaca biz toplam sembolüyle bunu nasıl göstereceğiz? K eşittir birden n'e kadar A K şeklinde gösterebiliriz. Bu ilk n terimi nasıl toplarız? Ben tavsiyem şudur, ardışık sayılarda da bunu yapıyoruz. Terim sayısı çarpı ortanca terim ya da aritmetik ortalama. Terim sayısı hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplarız? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir şeklinde de yazabiliriz. Aritmetik dizilerde zaten kaç tane terim oldu açıkça karşımıza çıkıyor. Aritmetik ortalama da arkadaşlar A bir ile A n'in toplamının yarısıdır. Bu şekilde toplamları bulacağız arkadaşlar. A N dizisi üç n artı iki ise S on nedir? Yani ilk on teriminin toplamı. A birimiz nedir arkadaşlar? A bir eşittir bir yazdığımız zaman beş oluyor. A iki, iki yazdığımız zaman yedi oluyor. Pardon, iki yazdığımız zaman sekiz oluyor. A on ne olur? on yazdığımız zaman otuz iki olur. Yani beşten otuz ikiye kadar üçer üçer artan sayıların toplamı bulacağız. Terim sayısı kaçtır? birden ona kadar gittiği için on çarpı. Aritmetik ortalama nedir? İlk terimle son terimi toplayıp ikiye böleceğiz. Yani beş artı otuz iki bölü iki. Burası ne olur arkadaşlar? otuz yedi çarpı otuz yedi çarpı beş. Çarparsak arkadaşlar yedi çarpı beş otuz beş, elde var üç. üç, beş çarpı üç on beş, on sekiz, yüz seksen beş olur arkadaşlar, işlem hatası yoksa. Bu dersimizi arkadaşlar burada bitirelim. Bir sonraki ders geometrik diziden bahsedeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.